Değerli seyirciler, bugünkü programımız badmintonla ilgili. Badminton dediğimiz anda e, Türk sporunun yükselen yıldızı e, etiketini de hemen yapıştırabiliriz. Yanımda Murat Özmekik var. Hoş geldin Federasyon Başkanı olarak sevgili Murat Özmekik.
Efendim.
Hemen iki e, değerli sporcu kızımız Zehra Erdem ve Bengüsu Erçetin. on altı yaşındasınız. Avrupa U on yedi şampiyonlarısınız, değil mi? Yani U on yedi demek on altı altı demek mi, üstü demek mi? Nasıl oluyor U on yedi deyince?
On yedi yaş altı.
on yedi yaş altı, siz on altısınız. Evet. Evet. Fakat siz on beş yaşında da yine Avrupa şampiyonu olmuşsunuz.
Oynayabiliriz.
Ee, hem sizi tebrik ediyorum hem de sevgili başkan sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, siz hemen hemen bayağı uzun hizmet veren başkanlar arasındasınız. Ee, on üç yıl değil mi hizmet?
Evet, on üç yıl, iki bin dörtten e, iki bin on yediye.
Evet. Şimdi ilk olarak İrfan Yıldırım ilk kuruluşta, kuruluşu İrfan Yıldırım yapıyor.
Evet.
bin dokuz yüz doksan bir yanılmıyorsam.
Evet. doksan bir yılında.
doksan üçte bizim Akın Taşkent kardeşimiz, T R T'ci kardeşimiz şu anda e, avukatlık yapmaya başladı sevgili Akın Taşkent.
Evet. Akın Bey. Evet.
Çok çok e, iyi bir e, kardeşimiz, iyi bir meslektaşımızdır. Ondan sonra iki bin dörtte Murat Özmekik geliyor ve Murat Özmekik'le de badminton e, başarılarını sürdürmeye.
Arada da, arada da Ahmet Faik İmamoğlu rahmetli. Akın Bey'den sonra o federasyon başkanı oluyor.
Ha, evet, evet. Onu da rahmetle anıyoruz. Peki şu anda e, bana o kadar çok telefon mesajı geliyor ki, inanır mısınız? Neredeyse bankadan gelen <laughs> mesajlar geçeceksiniz. Devamlı Avrupa şampiyonu, Avrupa şampiyonu.
Bu başarı mesajlarıdır.
Tabii çok çok güzel. Bunları hiç e, saydınız mı? Biriktirdiniz mi? Biraz zor da onun için soruyorum.
Ee, biz e, son on yıllık ortalamada Türkiye'de federasyonlar arasında en fazla olimpik branşlarda en fazla madalya kazanan beşinci branşı. Son on yıllık ortalamada istatistiki rakamlara göre olimpik branşlarda da yani ilk beşin içindeyiz. Ee, bazen ikinci olduk, bazen üçüncü olduk madalya sıralamasında. Hatta iki bin on beş yılında üç yüz iki madalyayla üçüncü olduk. İnşallah bu sene de yine tekrar dereceye girmeyi hedefliyoruz. Ülkemize madalya getiren federasyonlar arasında, olimpik branşlar arasında ilk beş federasyon arasındayız son on yıllık ortalamada.
Ne kadar güzel.
Değerli seyirciler, şimdi biraz her zaman bilirsiniz ben e, tarihe pek meraklıyımdır. Spor tarihi derken ve aynı zamanda bütün bu branşların tarihleriyle ilgili de sizlere bir iki e, ufak bilgi vermek isterim. E, yine Çin'de başlıyor bu spor. Milattan önce e, milattan önce beşinci ya daha doğrusu beşinci yüzyıl diyelim. En doğrusu bu olur. E, ve Tijanji e, ismiyle başlıyor bu spor. E, bin sekiz yüzlü yıllarda her yerde olan İngilizler, İngiliz subaylar oradan da bunu alıp ülkelerine götürüyorlar. Daha sonra bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Hindistan'da Pona ismiyle bu spor yapılıyor. Endonezya, Hindistan, Çin buraları bu sporun hemen hemen e, ana e, merkezi oluyor. İngiliz subaylar İngiltere'ye bunu götürdükten sonra İngiltere'de bir dükün malikanesinde bir geniş bir salonda Badminton, Badminton House diye isimlendirilen bir salonda bu sporu yapmaya başlıyorlar. E, o kadar enteresan, tenis daha büyük bir yerde yapılan bir spor. Bu tenisin daha ufağı, daha hafifi e, ve top da sanıyorum biraz daha hafif, değil mi Sayın Başkan?
Evet, kaz tüyünden yapılma.
Kas tüyünden yapılan. E, dolayısıyla ailenin içine giriyor bu spor. Gayet rahat yapılıyor. E, bir top, iki tane raket diyebiliriz. Ufak tenis diyebiliriz. Ve bizim T R T'nin çok çok beğendiğim bir yayın e, birimi vardır. Burada hangi sporlar nasıl yapılır, nasıl görülür? Şunu önce bir seyredelim bakalım, badmintonu çizgi filmden seyredelim, nasıl yapılır, ondan sonra sohbetimize devam edelim.
Sporcu, bu ne kılık? Bugün konumuz leğenle kaymak. Sen badminton kıyafeti giymişsin. Aa. <laughs> Şaka şaka. Seni biraz kızdırmak için yaptım. Hazır olduğuna göre bakalım badminton nedir, nasıl oynanır? Badminton, kas tüyünden yapılan bir top ve raketle oynanan bir oyundur. Badminton, dünyanın topla oynanan en hızlı oyunudur. Topun hızı zaman zaman üç yüz kilometreye ulaşabilmektedir. yediden yetmiş yediye herkesin yaptığı ender sporlardan biridir. Sporcu, oyunun teknik anlatımına geçmeden gerekli malzemelere bir göz atalım mı? Ne dersin? Badminton raketi, tenis raketinden daha hafif ve daha ince bir yapıdadır. Uzunluğu altmış sekiz santimdir. Genişliği ise yirmi üç santimi aşmayan esas bölümlerden oluşur. Top, tüy ya da sentetik olabilir. Badminton sahası dikdörtgen biçimindedir. Saha bir metre elli beş santim yüksekliğinde bir fileyle ayrılmıştır. Sporcu.
Oyunda saha seçimi ve başlama vuruşu yazı tura atışı ile belirlenir. Atışı kazanan oyuncunun sahanın çizgilerle belirtilmiş sağ köşesinden servis atışı yapmasıyla oyun başlar. Amaç topu file üzerinden rakip alana atmak ve geri dönen topu karşılayarak rakip zemine düşürmeyi sağlamaktır. <laughs> Hayır sporcu, badmintonda servis öyle atılmaz. Servis atılırken top bel seviyesini geçmemelidir. Servis atan sporcu skoru tekse atışını sahanın solundan, çiftse sahanın sağından kullanır. Örneğin sayısı üç olan sporcu servisi soldan kullanır. Sayısı dört olduğunda sağa geçer. Servis atışının sahanın çapraz bölgesine atılması zorunludur. Bu yüzden servisi karşılayan sporcu atış yapan sporcunun karşı çaprazında bekler. Servis atıldıktan ve karşılandıktan sonra oyuncular sahanın herhangi bir yerinden vuruş yapabilirler. Badmintonda her set yirmi bir sayı üzerinden oynanır. Skorun yirmi yirmi olması durumundaysa set yirmi birde bitmez ve iki sayı fark yapan sporcu seti alır. Set bitiminde oyuncular saha değişirler. Bir sonraki sete başlama hakkı önceki seti kazananındır. Toplamda iki set kazanan maçı da kazanmış olur. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.
Değerli seyirciler, biz de yönetmenimiz Canan Şahin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Zeynep Sena Alaaddinoğlu bu eski arşivden bazı eserlerle birlikte bu güzel görüntüleri bize gösterdi. Sevgili Murat Başkan, nasıl, beğendin mi?
Güzel, basit bir şekilde anlatmış. Çok güzel.
Eksiği yok ama, değil mi?
Yok.
Evet. Şimdi ben bir şey soracağım. Metrekare, ne kadar metrekare içinde oynanıyor?
Evet. Uzunluğu on üç metre kırk santim, genişliği altı metre on santim, çiftler çizgisi olarak düşünürsek e, bu şekilde oynanıyor.
Evet. Evet.
Yani dediğiniz gibi tenis e, kortunun daha işte minyatürü, biraz daha ancak daha e, seri oynanan, daha çabuk süratli oynanan, ileriye geriye bütün vücudun organları çalışmakta sıçrıyorsunuz, hopluyorsunuz. Yani e, sert vuruşlar yapmak için e, bu şekilde sıçrıyorsunuz. Esnek olmanız lazım, çabuk süratli olmanız lazım. E, kuvvet gerekiyor smaç vuruşunda. Onun yüzden e, çok e, şey gerektiren, e, performans gerektiren bir spor. Hani teniste mukayese edildiğinde tabii her sporun kendine ait bir zorluğu var.
Tabii.
E, ancak badmintonda e, bu kadar böyle çizgi filmde göründüğü gibi kolay değil.
E, tabii tabii. Yalnız şöyle bir şey var tabii. Tenis e, raketi bayağı ağır.
Evet.
Bu hafif, o bakımdan e, özellikle kadın sporcular için de biraz daha rahat olabilir gibime geliyor.
Tabii ki zaten o İngiliz subayları dediniz ya, burada prensesleri e, boş vakitlerini değerlendirmek için oynatmışlar ilk zamanlarda.
Çok güzel. <laughs> Ee, şimdi hoşuma giden bir başka şey, daha doğrusu ilgimi çeken bir başka konu. üç yüz kilometre sürat.
Evet, smaç vuruş esnasında işte dedik ya e, e, tabii ki uçağın kalkış hızından daha fazla e, deniyor.
Olağanüstü bir sürat yani.
Bu anlamda e, bu kadar süratli smaç e, sıçrıyorsunuz ve sıçradıktan sonraki smaç hızı çok hızlı. Topu görmek mümkün olmuyor bazen.
Çok enteresan. beşinci yüzyılda Çinliler bunu da düşünmüşler, bunu da bu sporda bulmuşlar. Yani barutu, pusulayı, kağıdı, her şeyi bulan bu insanlar.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi e, federasyonla ilgili bazı sorularım olacak size de önce sporcularımızı şöyle tanıyalım. Zehra Erdem. E, Erzincanlı mıydın? Zehra, evet, Erzincan'da. Bu spora nasıl gönül verdin? Nasıl başladın? Bize onu anlat.
Ee, bu spora bizim e, sokaktan e, arkadaşlarım oynuyordu. Ellerinde raket ve toplar vardı. E, sonra antrenman salonu bizim eve çok yakındı. Oraya gittim, onları izledim. Çok güzel clear vuruşu dediklerimiz bir vuruş var. Onu oynuyorlardı yukarıdan. Çok hoşuma gitti.
Nasıl, nasıl vuruşu? Şöyle elinle bize işaret et.
E, iki sporcu da arka kortta. E, yukarıdan topun gidip gelmesi.
Evet.
Ama herkes onu salonda oynadığında top beyaz olduğu için çok güzel görünüyordu. Çok hoşuma gitti. Direkt annemlere söyledim. Annemler de hani raketle top alıp başla dedi. Öyle başladım.
Kaç yaşındaydın?
yedi yıldır. on altı yaşındayım.
Aa, yani yeni bir sporcusun.
Yok yok.
Yok yok.
Ha, e, yok.
Hayır, kaç yaşındaydın diyorum yani başladığın zaman.
on bir.
on bir yaşında.
Evet.
Yani on bir yaş iyi midir Murat Özmekik?
Biraz geç sayılır. Artık şimdi çok daha alt yaş grupları altı yedi yaşında başlayan sporcularımız var.
Çok doğru.
Kreşlerde ve anaokullarına başlatıyoruz.
Evet.
Ama Zehra daha yetenekli olduğu için o
Yani çok enteresan gerçekten on bir yaşında başlayıp Avrupa, on beş yaşında mı Avrupa şampiyonu olmuştun?
Evet.
Çünkü belki on dörtte vardır diye hep böyle e, biraz önce Bengisu Erçetin böyle gülerek bana bakıyor. Hani on altı yaşındasınız ama bu on yedi falan deyince bana biraz daha açıklamada bulundu. E, on bire rağmen e, gerçekten demek ki çok büyük bir kabiliyeti e, yani biraz geç yaşta olmana rağmen, yani on bir yaşında olmana rağmen böyle bir kabiliyeti yakalamış bulunuyoruz. E, Bengisu, sen kaç yaşında başladın?
Ben altı yaşında başladım.
O, on, deminden beri onun için böyle gülerek takip ediyor.
Bengisu'nun antrenörü ve aynı zamanda babası Uğur Hoca çocukların çok genç, küçük yaşlarda başlatıyor.
Öyle mi?
Bengisu'nun kardeşi de var, Cansu Erçetin. Dün on üç yaş Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldu. Öyle bir şansı var Bengisu'nun.
Çok güzel. Bengisu, kaç kardeşsiniz?
üç.
Üç kardeş. Baban bildiğin bileli demek ki antrenörlük yapıyor değil mi?
Sonradan başladı. İlk handbol oynuyordu kendisi.
Evet.
Sonradan badmintonu görüp ona başladı.
Ama herhalde bayağı bir yıl olmuştur yani.
Evet.
Belki de sen doğduğunda yapıyordu o sporu.
Evet.
E sen şimdi on altı yaşında olduğuna göre Özmekik'ten önce başlamış. Çünkü Özmekik'in federasyon başkanlık e, yılı on üç yıl.
Evet, on üç yıl.
on üç yıl, evet. E, zorlanıyor musunuz bu sporu e, yaparken? Yani zorlanıyor musunuz dememin sebebi şu. Okul mu spor mu diye bazı problemler oluyor biliyorsunuz. Antrenman zamanları, müsabakalar, turnuvalar, yurt dışı seyahatler, yurt içi seyahatler okulunuza mani oluyor mu?
Yok, olmuyor. İkisini bir arada gü- yürütmeye çalışıyoruz.
Nasıl çalışıyorsunuz mesela? Okuldan müdürler yardım mı ediyor?
Yok.
Siz?
E,
Ee, mesela maça gittiğimiz zaman boş zamanımızda tribünde ders çalışıyoruz. Ya da uzun yurt dışı yolculuklarında otobüste ders çalışıyoruz. Hani konu anlatımlı kitaplardan destek alıyoruz. Bilen arkadaşımız bize anlatıyor konuyu. Öyle, e, özel dersler alıyoruz. Öyle açığı kapatıyoruz, sınavlara giriyoruz.
Hayır, tabii tabii ama bir de devamsızlık var.
Devamsızlığımız?
Federasyon olarak biz e, onlara milli takım kampları ve müsabakalardan dolayı izin yazıyoruz. Çünkü Bengüsü aynı zamanda e, iki bin yirmi e, Tokyo Olimpiyatları çift bayanlarda kota alma hedefi olan sporcumuz bu küçük yaşına rağmen.
Çok güzel, çok güzel.
O yüzden sürekli e, kamplar ve müsabakalarda üç bin iki yüz seksen dokuz sayılı kanuna göre izin, milli takım kamp izni yazabiliyoruz. E, onlar da o anlamda devamsızlıklarından belli bir sayıda e, devamsızlık haklarına sahipler.
Şansı var mı Bengüsu'nun?
E, iyi gidiyor. on yedi yaş şampiyon oldu. Daha olimpiyat kota maçlarında da dereceleri var. Genç yaşına rağmen biz ümitliyiz. Bengisu'nun çifti de Nazlıcan. E, burada yok Nazlıcan İnci. İyi gidiyorlar şu anda. İnşallah e, ümitliyiz. E, tek bayanlarda şu an kotanın içindeyiz. Çift bayanlar ve tek erkekler içinde şu anda ümitliyiz. Devam ediyoruz. üç yılımız var. üç yıllık süreçte şansımız.
E bayağı önemli. on dokuz, e, o zaman on dokuz yaşına gelecek Bengüsü. Nazlıcan'la beraber misiniz? O da Erzincanlı mı?
Evet.
evet.
Yani demek ki bu şimdi Erzincan'dan bu e, sporcuların yetişmesinin bir başka bir nedeni olabilir mi?
Ee, önemli sebeplerinden bir tanesi e, tabii ki öncelikle antrenörün e, adanmış olması, buna e, emek vermesi.
Yani hocalar mı çok mu seviliyor orada?
Murat Hocam da, Murat Sönmez Hocam da, yine Uğur Erçetin Hocam da e, onlar çok e, gerçekten özveriyle çalışan, e, kendini bu, bu işe adamış kişiler. Biz de federasyon olarak da gerek malzeme ve gerek e, müsabakalarda hepsine destek veriyoruz. Bu bir ekip başarısı diyebiliriz bu anlamda.
Tabii, tabii.
Tek başına olmuyor tabii, sporcu, antrenör, federasyon, e, genel müdürlük, bakanlık hepsi destek veriyor. Bu anlamda başarılı oluyor.
Şimdi Murat Özmekik Başkan, e, bu sporcuların Erzincan'da böyle bir kabiliyetli ekol kurmaları üzerine mi hocayı oraya gönderdiniz?
Yok, orada e, altyapıdan e, yetişen çocuklarımız, biz de bu altyapıya destek verdik.
Evet.
Uluslararası turnuvalarda alt, e, küçük yaştan itibaren uluslararası turnuvalara gönderiyoruz. Puanlı turnuvalara gönderiyoruz. Kamplara alıyoruz. Yabancı antrenörler takviye yaparak onları kamplarda tutuyoruz. Gerek Erzincan'da gerek Ankara'daki yeni şu anda tesisimizde kamplara aldık.
Ve bir on beş gün kamptan sonra da e, Avrupa şampiyonu oldular. E, başarılarını devam ettiler. on beş yaştaki şampiyonluktan sonra tekrar on yedi yaşta şampiyon olmaları çok önemli. Yani bu e, tesadüfi olmadığı, e, bir istikrarlı bir çalışmanın e, üzerine başarılı olduklarını görmüş olduk. E, ve tabii e, rakipleri de Danimarkalıydı finalde. Danimarka'da Avrupa şampiyonu, dünya sıralamasında ilk üçte dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu çıkaran bir ülke.
Danimarka ve İngiltere. En başarılı iki ülke.
Evet, Danimarka ve İngiltere, evet.
Tabii Çin ve Malezya'da var.
Çin, Malezya, Endonezya, Japonya, Asya ülkelerinin hepsinde var.
Endonezya, evet.
Efendim e, Tayland, Çin Taipei, efendim Hindistan, Singapur hepsinde e, var badminton ve çok üst seviyede büyük yatırımlar yapılıyor. E, bundan dolayı bizim işimiz çok zor e, onların arasında. E, liselerde de yine çok başarılı neticelerimiz var. O Çinlilerle ve Çin Taipei'lilerle mücadele ediyoruz. Asyalılar çok e, atasporu Asya'da, Çin'de.
Tabii, tabii, tabii. Yalnız şimdi işte böyle altyapıda olması çok önemli. Mesela liseler arası bu e, madalyalar. E, şu sıralarda bronz olur, gümüş olur, ileride altına döner bunlar.
Tabii inşallah.
E, sizin e, bulunduğunuz yerde e, sizin bu sporları yaparak başarılı olduğunuzu görenler e, yöneliyorlar mı badmintona?
Hani tabii ki illa ki.
Yani kalabalık mı e, sporcu adedi?
Evet. kırka yakın.
kırka yakın sporcu var.
Evet.
Erzincan'ın neresinde yaşıyorsunuz? Şehir içinde mi? Yani Erzincan'da mı yoksa ilçelerde mi?
Merkez. Merkez.
Merkez, Erzincan merkez. Çok güzel. Ee, sevgili başkan, önümde e, bayağı bir not var. Ee, kaç sporcunuz var? Lisanslı kaç sporcunuz var?
Şu an lisanslı seksen binin üzerinde, doksan bine yaklaşan lisanslı sporcumuz var. yirmi binin üzerinde de aktif faal sporcumuz var. Müsabakalara sürekli devam eden sporcu sayımız var. Bunun yanında antrenör sayısı olarak da Türkiye genelinde şu an toplam geçen hafta bir istatistiki rakam açıklandı. iki bin iki yüz yirmi üç bin antrenör var Türkiye'de. Bunun yaklaşık yirmi iki bini badminton antrenörü. Yani her on antrenörden bir tanesi badminton antrenörü. E, Satranç Federasyonu'ndan sonra Türkiye'de en fazla antrenöre sahip federasyonuz. E, bunu tabii ki e, sayı e, nitelikli olması için de yeni Ankara'da Keçiören'de yapılan badminton olimpiyatları hazırlık merkezimizde de antrenör eğitimlerine başladık. Antrenör eğitim ve gelişim kampları, antrenör seminerleri, antrenör kurslarıyla devam edeceğiz ve inşallah şu anda da Türkiye genelinde yaklaşık yüz yirmi altı tane de seksen bir ilimizde kadrolu antrenörümüz var. İl müdürlüklerine bağlı, ancak bunlarla beraber yine hizmet alımı, sözleşmeli antrenörler var. Yani badminton son yıllarda çok gelişti, hızla yaygınlaşıyor ve lisanslı sporcu sayısı açısından özellikle Doğu'da, Hakkari'de, Diyarbakır'da, Van'da, Şırnak'ta, birçok Doğu illerinde de şu anda en fazla lisanslı sporcu sayısına sahip bir branş şu anda. Mesela Hakkari'de bin lisanslı sporcumuz var şu anda Hakkari'de.
Hakkari'de bin.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Ee, bin dokuz yüz e, yok bin dokuz yüz doksan birde e, kuruldu. İlk olimpiyatlarınız ne zaman?
bin dokuz yüz doksan iki yılında Barcelona'da gösteri gösteri spor olarak e, yani oynandı.
Barcelona'da. Gösteri mi yoksa olimpiyatlara katıldınız mı? Bana gelen bilgiler öyle.
Evet, olimpiyatlara biz katılmadık ama badminton katıldı. Herhalde Seul'de, yetmiş ikide Seul'de, ha, yetmiş ikide gösteri.
yetmiş ikide yetmiş ikide gösteri olarak katıldınız, ben gördüm.
Ba- Barcelona'da tamam.
Evet, ben oradaydım.
Barcelona'da ilk defa ilk defa resmi olarak oynandı, doğru.
doksan iki Barcelona katılıyor. Peki iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında?
Evet, Neslihan Yiğit'le tek bayanlarda kota aldık. Ee, ilk defa. Aslında orada güzel bir şey, ilginç bir hikayesi var. iki bin on ikiye hazırlanırken biz Çin'den e, sporcu transferi yaptık. Abdurrahman gibi.
Evet. Abdurrahman kim?
E, gerçi Abdurrahman yapmadı. Wushu Federasyon Başkanımız.
Ha bu şey.
O Çin'e gidiyor sürekli ya.
E çocuklarını orada yetiştiriyor.
Şimdi, evet, orada yetiştiriyor.
Bütün bütün sporcuları orada.
Biz de iki tane Çinli getirdik. Biri erkek, biri bayan. Adlarını da Recep'le Emine koyduk.
Çok güzel.
<laughs> Olimpiyatları hazırlamaya başladık. Baktık ki bir sene sonra işte e, dediler ki biz dediler Çin e, tabiyetinden Türk vatandaşına geçeceğiz. Tamam, geçelim, geçtirelim. Dediler ki biz ev isteriz, araba isteriz. Ya dedik biz bunu veremeyiz. Biz o zaman tam şey değiliz. <laughs> Böyle e, ekonomik e, bütçe imkanları iyi değil. Dedi ki tamam dedim, gidebilirsiniz dedik. Gönderdik. Sonra dedik ya biz bunu kendi sporcularımızla başarabiliriz dedik. Hocayla görüştüm, Çağatay Hocayla, Neslihan'ın antrenörü. Neslihan da genç. E, işte o yıllarda bir başladık. Kota maçlarına Amerika kıtasına gittik, Afrika kıtasına gittik. Nerede daha iyi e, puan alabiliriz o kıtalara, müsabakalara ben sporculara götürdük, getirdik böyle. iki bin on ikide ilk defa kota aldık. Yani sayın o zaman genel müdürümüz daha sonra bunu çok e, Mehmet Atalay çok şeyle bahsetti. Yani badminton gibi bir branşta kota almak demek başka bir branşta madalya almaktan daha önemli dedi. Çünkü Çin'in atasporu, Asya ülkelerinin atasporu e, ve biz ilk defa daha yeni bir branş Türkiye'de bir, bir anda kota alıyorsunuz. Herkesin dikkatleri üzerinde oldu. O anlamda ardından tekrar iki bin on altıda yine e, Rio'da Özge Bayrak'la son maçta Neslihan'dan bir tur ileride geçti Özge. E, iki bin on ikide tersi olmuştu aslında. Özge gidecekken Neslihan son maçta geçti. Bu defa iki bin on altıda e, Özge Neslihan'ı geçti ve bu şekilde e, iki bin on altıda da yine kota aldık.
Evet.
İnşallah iki bin yirmide de e, gerek tek bayanlarda şu an Neslihan, Aliye Demirbağ, Özge Bayrak kotanın içinde gibi, yani kota alacak gibiyiz, garanti gibi. Ama çift bayanlar ve tek erkeklerde de kota ümidimiz var.
Artık madalya bekliyoruz. Bu arada ben de bir anıyı e, şu anda sevgili seyircilerimize göstermek isterim. iki bin on iki olimpiyatlarından önce E, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bir iftarında Dolmabahçe'deyiz. Burada fotoğrafta solda benim, yanında Hamza Yerlikaya, daha sonra e, başdanışman oldu, Cumhurbaşkanlığı başdanışmanı oldu. Murat Özmekik, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve e, Hürriyet Gazetesi Spor Müdürü e, Mehmet Aslan görüntüye geliyor. E, aşağıda da yine ben e, Yerlikaya, Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Emine Erdoğan. Yani Recep ve Erdoğan diye isim koydunuz.
Evet.
Bana bu e, iftardan sonraki anı fotoğrafı.
Biz Cumhurbaşkanımızı o zaman çok tabii sevdiğimiz için başbakanken Recep'le Emine <laughs> adını koyduk.
Recep Emine adını koydunuz. Evet, böylece e, bunu da anılar arasında sevgili seyircilerimize göstermiş olalım. E, bu arada yine e, programımıza devam ediyoruz. E, iki bin dörtte Murat Özmekik katılır ve on üç yıldan beri bayağı uzun bir federasyon başkanlığı e, görevi ve hizmeti var.
Evet, ben e, bin dokuz yüz doksan bir yılında ilk açılan Türkiye'deki antrenör kursunu bitirdim. O zaman işte İrfan Yıldırım döneminde öğrenciydim ben. Ankara İlahiyat Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. O zaman tanırsınız eğitim dairesinde, spor eğitim dairesinde şube müdürü Nuri Demirci. Dedi ki ya Murat dedi, Türkiye'de de ilk defa bir kurs açılacak badminton diye bir branş. Ben de çok hevesliyim. Bizi davet etti. Bir arkadaşımla beraber gittik. İlk defa öğrenciyken o kursu bitirdim. Atletizm yaparken daha sonra badmintona geçtik ve o yıllardan sonra e, sporcu yetiştirmeye başladım ben. E, Keçiören'de, Ankara'da bir baraka tipli salon var. O zaman Melih Gökçek'in hani kulüp başkanı olduğu Keçiören Gücü'ne ait. Melih Bey'le beni tanıştırdı. E, Abidin Özkaraarslan, o zaman Özağaç Sendikası Genel Başkanı. Tanıştırdı. Dedim ki başkanımıza, ya bu salonu bana verir misin? Tamam dedi Murat, sana anahtarını veririm ama sana hiçbir şey vermem başka. <laughs> Anahtarını aldım. Camlar kırık. Camları sürekli tamir ediyoruz. Sürekli işte e, nedir naylonla döşüyoruz falan. Orada bir başladık. on sene ben orada altyapıdan sporcu yetiştirdim ve milli takıma şu an Allah'a şükürler olsun ki en fazla milli takıma badmintoncu yetiştiren antrenör oldum. Yani yüze yakın milli sporcum var. Artık sporcularımız akademisyen oldu, öğretmen oldu, beden eğitimi mezunu oldu. Şu anda birçoğu da e, yine federasyonumuza personel olarak antrenörlük yapıyor.
Büyük hizmet ama.
Böyle bir e, tabii çok e, sporcu yetiştirdik.
Bu arada sizin e, tesis konusunda da çok ileri hamleleriniz var. Biraz da onları dinleyelim.
Evet, şu anda Türk, Türkiye'de e, Türkiye'de Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Melih Başkanımızın e, arsasını tahsis ettiği yirmi beş yıllığına federasyonumuza ve arsasıyla beraber yine inşaatını da yüzde yetmişini Ankara Büyükşehir Belediyesi üstlendi, yaptı, bitirdi.
Ankara'da fevkalade tesisleriniz var.
Sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin işte ekonomik e, sıkıntılarından dolayı Bize devretti, tahsisini verdi. Biz yüzde otuzunu Gençlik ve Spor Bakanlığı ve e, sağ olsun Spor Toto Teşkilat Başkanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve e, Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak ve Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan'ın destekleriyle, e, katkılarıyla biz hem tefrişini yaptırdık hem yüzde otuzunu bitirdik. Şu anda hayata geçti. Bir aydır şu anda müsabakalar oynanıyor. E, e, federasyonlar arasında belki de şu anda tek bir olimpiyat hazırlık merkezi diyebilirim. Çünkü sponsorluk kaynaklarıyla çoğu yapılabilen, e, yapılan e, ve e, içinde dokuz kortluk salonu olan, yüz elliye yakın konaklama kapasitesi olan, sporcular için e, yemekhane, spor mağazası, efendim kafeteryası, kantini, hamam, sauna, fitness merkezi gibi bütün böyle sporcuların e, efendim kullanabildiği bir tesis.
Evet. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum Murat Özmekik. Bu badmintonun e, başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
E, ve bu arada e, değerli sporcularımız Zehra Erdem ve Bengisu Erçetin'e de e, sadece teşekkür etmekle kalmıyorum. Sizlerden madalya beklediğimizi de burada şöyle bir parantez içinde ifade etmek istiyorum. Sağ olun. Çok çok teşekkürler. Değerli seyirciler, son yılların parlayan yıldızı Badminton e, programı burada sona eriyor. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.